Ananı satayım. O ne lan? Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir korku videosu ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar kısa korku filmlerini izleyip tepki vereceğiz. Evet, bugün sizler için çok korkunç kısa filmler seçtim arkadaşlar. Bakalım bu videoyu kimler sonuna kadar izleyebilecek. Daha fazla bu tarzda videoların devam için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şimdi hiç uzatmadan çok korkunç kısa filmleri izlemeye geçelim. Evet. Başladık arkadaşlar. Bakalım nasıl korku filmiymiş. Evet, The Ladder filmin adı. Gerilim müziğiyle başladık. Bakalım nasıl filmmiş. Evet. Başladık arkadaşlar. Şimdi evet. Biri resim çiziyor. Evet. Resim çizmek çok eğlenceli bence. Evet, bir kız resim çiziyor arkadaşlar. Ve telefon çalıyor. Telefon değil lan o. Ne?
Random.
Ve bir bildirim geldi galiba bilgisayardan. O da meşgule attı. Yani kapattı arkadaşlar. Bakalım kadının başına neler gelecek hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Evet. Tekrardan aynı bildirim geldi.
Said I don't want to talk to you, creep.
Kadın da sinirlendi, diyor ki ne oluyor ya? Evet. Bakalım ne olacak? Tekrardan arayacak büyük ihtimal. Evet ve su içiyor. Suyu bitti. Suyunu doldurmaya gidiyor büyük bir ihtimal. Kadının odası nasıl bir şey lan? Orada cansız manken var. Çok değişik. Orada mumlar yanıyor. Ürpertici yani kadının odası bence. Evet. Bakalım neler olacak. Evet.
Should have just gone out tonight.
Evet, suyum bitti galiba dedi. Evet. Ben böyle işte anında böyle bildirim gelince böyle sinirleniyorum arkadaşlar ya.
Watch, it's probably just Madison screwing with me.
Üst üste bildirimler gelince böyle sinirleniyorum. Sizde de öyle oluyor mu? Evet. Açtı ve kendini gördü. Bu gülmüyor, karşıdaki kişi gülüyor.
Hi!
Ama aynısı. O aynı kişiler.
Have you heard the story about the Rattler?
Arkadaşlar aynı kişiler ama
What the hell?
ne oluyor lan dedi.
There is a man outside your door.
Arkadaşlar gerçekten bak aynı kişi değiller mi?
He wants your skin and not much more.
Aynı kişiler galiba.
Hide and run.
Galiba onun kılığına girmiş bir kişi olabilir mi?
He finds it fun.
Onun kılığına, yani 3 harfliler onun kılığına girmiş olabilir mi?
But just as you pray this is only a dream, the Rattler will slice you apart.
Bu. Oha arkadaşlar. Ne oluyor lan? Sesi değişti. Aha. Biri kapıyı açmaya çalışıyor.
Ananı satayım. O ne lan? Arkadaşlar o neydi öyle? Oha. Oğlum birini böyle elini ananı avradını satayım. Aa, elektrikler mi gitti? Yok, gitmemiş. Evet, kim arıyor acaba?
911, what is your emergency? Please help. Someone's trying to break into my apartment.
Evet. Bana yardım edin.
I need the police here right now.
Bana yardım edin. Evimde hiç bilmediğim biri var dedi.
Okay, ma'am. Please stay calm and tell me your...
Okey dedi. Sakin olun lütfen dedi ve
No, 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 hello? Damn it, is someone there? I need help.
bana nerede olduğunuzu söyleyin dedi kadın en son. Ne oluyor lan? Oha. Ananı avradını. Sen ne ara içeri girdin? En son kapı kilitli değil miydi? Abo. Kız naneyi yedi. Lan kapı kırıldı. Vallahi kapı kırdın. Kapıyı kırdı. Aha. Kapıyı kırdı vallahi. Ananı avradını satayım. O ne lan? Kadını yedi lan. Kadını yedi arkadaşlar resmen. Yuh. Ama böyle bir şey olamaz. Birinci kısa korku filmi gerçekten çok korkunçtu. Şimdi ikinci kısa korku filmini izleyelim. İkinci kısa korku filminin adı Playback. Bakalım bu nasıl korku filmiymiş. Evet, bir tane kız. Korku filmlerinde hep kız mı oynuyor lan? Evet. Kamerası açılmış arkadaşlar ve etrafa bakıyor. Evet. Çok ürpertici şeyler olduğu için olabilir. Bakalım bundan neler olacak. Nasıl lan? Ananı bak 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 bak. Bir şey geçti oradan. Kameradan bir şey geçti. Ananı, bu kim lan? Bu kim? Arkadaşlar bu kim? O kimdi? Ananı, ne oluyor lan? Anlamadım. Yuh. Oha, gerçekten çok iyi filmdi arkadaşlar, bence korkunçtu. Şimdi de üçüncü filmi izleyelim. Evet. Bakalım bu nasıl filmmiş. Evet.
Üçüncü filmde de Bo yazıyordu lan tırnağın üstünde. Şurasında Bo. Evet. Mesajlaşıyor arkadaşlar. Bir kişiyle mesajlaşıyor. Evet. Ve kapı çalıyor. Ding dong. Başlıyor. Ananı. Bu nasıl bir paylanço? Ne oluyor lan? Evet, tekrardan kapıya geliyor ve kapıyı açıyor. Ding dong. Evet. Bakalım neler olacak. Evet. Bu sefer zili çalmıyor. Kapıyı çalıyor. Tak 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 diye. Aha. Tekrardan kapıyı çalıyor. Bakalım ne olacak. Evet. Delikten bakıyor bu sefer. Kadın. Terledi lan korkudan. Oha, bir şey emoji geçti oradan. Oradan emoji geçti ha, ben gördüm. Ne oluyor? Ne oluyor acaba? Ananı. Emoji çıktı lan. Emoji çıktı arkadaş. Çok iyi montaj olmuş ama bu arada. Onlar gerçek değil yani, montajla yapılmış da. Çok iyi ama. Bak. Emoji ile savaşıyor. Çok iyi ya. Bak bu son film çok iyiydi arkadaşlar bence. Ha, buna da vurmaya kıyamazsın ki. Aha bak, buna vurmaya yani kıyarsın arkadaşlar. Kaçıyor. Ve kapıyı kapatıyor. Sizin en sevdiğiniz emoji hangisi arkadaşlar? Yorumlara yazın bakalım. Evet. Benimki gülen, hani böyle gözlerinde böyle gülen şeyler var ya, o. Sizinki hangisi yorumlara yazın. Ve bıçak var elinde. Oha, bıçak var. O kadını bıçaklıyor. Ve kadın ölüyor arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 3 tane kısa korku filmi izleyip tepki verdik. Bence ikinci kısa korku filmi daha korkunçtu. O güzeldi arkadaşlar bence. Siz hangi korku filminde korktunuz? Yorumlara yazmayı unutmayınız. Daha fazla bu tarzda kısa korku film tepki videolar gelsin istiyorsanız videoyu beğenebilir, kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Ekrandaki videolara tıklayarak önceki videolara gidebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Ben kaçtım, hoşçakalın ve bay bay.